Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte başladığımız motifin dördüncü sırasını bakın nasıl bitiriyoruz. En son yine arada üç tane yaptım. Tığımın üzerine iki defa doladım. Bakın ilk yaptığım boşluğun içine üç tane daha, bakın üç tane daha bu üçlü trabzandan yapıyorum. Motifimiz zaten ee, bakın aynı yere yine aynı şekilde bu üçlü trabzanımızı yapmaya devam ediyoruz. Bakın daha sonra iki tane zincirimi çekiyorum. Köşelerde yaptığım gibi iki zincirimi çektim ve trabzanın ilk yaptığım trabzanın tepesine batıp kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Bu benim motifimin dördüncü sırasıydı. Bitti. Bakın yuvarlak olan motifimizi kare hale çevirdik. Artık kare olarak devam edecek. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. Bu sırada hiçbir işlem yapmıyoruz. Bakın tığımın üzerine ipimi doladım. Kaydırma yaptığım boşluk dahil. Bakın ikili trabzan yapıyorum. Artık burada üçlü trabzan değil, ikili trabzan yapıyorum. Her trabzanımın tepesine bir defa batıyorum. Ve artık ikili trabzanlar yapıyorum ama. Her, her bir trabzanın üzerine yine ikili trabzan yapıyorum. Bakın her birinin üzerine birer defa batıyorum. Bu sırayı bu şekilde oluşturuyoruz. Motifimiz dokuz sıradan oluşuyor zaten. Bu bizim beşinci sıramız. Bakın her trabzanın tepesine birer defa batıyorum. Herhangi bir zincir çekme olayı yok. Aralarda bir işlem yapmıyoruz. Her bir trabzanın tepesine batarak trabzanlarımı örmeye devam ediyorum. Bakın köşeye gelince özellikle devam ettiriyorum. Çünkü köşeye gelince yapmamız gereken bir işlem var. Onu göstermem gerekiyor. Köşeye varana kadar her bir trabzanın tepesine bir defa batıyoruz.
Köşeye geldiğimiz zaman yine köşemizi yapmaya devam edeceğiz. Bakın nasıl devam edeceğiz ama. Artık üçlü değil ikili trabzanlarla devam edeceğiz. Bakın her bir trabzanın tepesine bir defa battım. Tığımın üzerine bakın bir defa doladım. Köşem burası benim. Boşluğa battım. Bir, iki, ikili trabzanlar yapıyorum. üç. Tekrar iki tane zincir çekiyorum. İki tane zincirimi çektim. Tığımın üzerine ipimi doladım. Aynı boşluğun içine üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. Yani köşe oluşumuma devam ediyorum. Evet, köşe oluşumunu bu şekilde yapıyoruz. Diğerlerini aralarda bütün trabzanlarımızın üzerine birer defa batarak örmeye devam ediyoruz. Bakın her bir trabzanımın tepesine bir defa batıp örmeye devam ediyorum. Bunun bir üstü olan sırayı nasıl yaptığımı sizlere göstereceğim. Sonuna kadar yapmayacağım. Sizleri de sıkmak istemiyorum çünkü. Çünkü oluşumunu gayet iyi anladığınızı düşünüyorum. Motifin mantığı tamamen bu şekilde. Bakın bir üst sırayı nasıl yapıyoruz? Yani şu gördüğünüz kutucuklu kısmı nasıl yaptığımı sizlere anlatacağım. Bunun için o kutucuklu kısmı yaparken bile köşemize dikkat ediyoruz. Köşe oluşumu yine devam ediyor çünkü. Bakın geldim. Bitirdiğimi varsayıyorum. Sizlere göstermek için uzatmak istemiyorum çünkü eminim sıkılırsınız. Ben olsam ben de sıkılırım. O yüzden uzatmamaya çalışıyorum. Bakın geldim. Yine yaptığım trabzanın tepesine battım. Buradaki bakın köşe oluşumu açık yine zaten. Normal köşe oluşumunu yapıp bitirdikten sonra da kaydırma yöntemiyle buraya birleştireceğiz. Ve yine üç zincir çekip bir üste çıkacağız. üç zincirimi çektim. Bakın tığımın üzerine ipimi doladım. Bir trabzan tepesi atlıyorum. Bir diğerine bakın battım.
Ve trabzanımı oluşturdum. Arada bir zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi aldım. Bir trabzan tepesi atlıyorum. Bir sonrakinin tepesine batıp trabzanımı oluşturuyorum. Bakın oluşumumuz bu şekilde devam ediyor. Kutucuk, kutucuklu kısmını bu şekilde yapıyoruz. Bir trabzan tepesi atlıyoruz. İkincisine batıyoruz ve ikili trabzanımızı yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Tığımızın üzerine ipimizi doluyoruz. Bir kutucuk atlayıp bir sonraki kutucuğun üzerine batıp bakın yapıyoruz. Aldım, bir trabzan tepesi atladım, bir diğerine battım ve ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bakın kutucuklarımızı oluşturuyoruz. Aradaki o kutucukları yapıyoruz. Köşeye gelince de yine köşemize devam edeceğiz. Hep söylediğim gibi onu göstereceğim sizlere. Koton ip kullandım. E, biliyorsunuz yazın koton ip çok daha sağlıklı oluyor. Çok daha serin oluyor kullanımı. O yüzden benim de tercihim koton ip oldu. Bakın geldim yine köşeye. Bir tane zincir çektim. Bakın bir tane trabzan tepesi kaldı zaten. Bir tane trabzan tepesi kaldı. Tığımın üzerine ipimi aldım ve köşe boşluğuna battım. Bir, iki, yine köşemi aynı şekilde yapmaya devam ediyorum. üç. Ha pardon, bakın yanlış yaptım, gördünüz mü? üç değil, iki defa yapıyoruz. iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Daha sonra yine iki tane zincirimizi çekiyoruz. Tığımın üzerine ipimi doladım. Bakın köşemi oluştururken üç değil iki tane trabzan yapıyorum. iki. Bakın bunu bu şekilde yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi doluyorum. Bir boşluk atlıyorum. Diğer bir trabzanın tepesine batıyorum ve örmeye devam ediyorum. Bakın bu şekilde trabzanlarımız, e, bu sırayı da bu şekilde yapıyoruz. Bu bizim motifimizin altıncı sırası. altıncı sırasını bu şekilde oluşturduktan sonra bir üstünü nasıl yaptığımı göstereyim sizlere. Zaten sonraki kısmını da aynı şekilde iki sıra e, ilerleyeceğiz. Aynı şekilde iki sıramızı yapacağız. sekiz sıra, dokuzuncu sıramızdaki farkı da sizlere göstereceğim.
Çünkü dokuzuncu sırada diğer motiflerde olduğundan farklı bir yol izliyoruz. Bunu sizlere göstereceğim. Bakın bitirdikten sonra geldim. Zincirimin, bakın sayıyorum. Zincirimin bir tanesi kalıyor. Diğerine batıyorum ve kaydırma yapıyorum. Daha sonra yine üç tane zincirimi çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi doladım. Kalan bir zincirlik boşluğuma da battım. Trabzanımı yaptım. Daha sonra tığımın üzerine ipimi aldım. Yaptığım kutucuklardaki trabzanın tepesine battım. Bir trabzan oluşturdum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Bir zincirlik boşluğa battım. Trabzanımı oluşturdum. Üzerine aldım. Trabzanın tepesine battım. Üzerine aldım. Boşluğa battım. Evet, bu şekilde oluşturuyoruz. Yine köşeye geldiğimiz zaman köşede de yine aynı şekilde. Bakın köşede de e, yine aynı şekilde aynı yolu izliyoruz. İki tane köşe boşluğuna batıyoruz. İki tane ikili trabzan oluşturuyoruz. İki zincir çekiyoruz. İki tane daha ikili trabzan oluşturuyoruz. Diğer trabzanların tepesine yine boşluklara aynı şekilde devam ediyoruz. Sonuncu, bakın dokuzuncu kısımda ne yapıyoruz? Dokuzuncu kısmı, yani motifimizi bitirirken de yapmamız gereken şey, bakın her trabzanın tepesine batıp bir tane sık iğne yapıyoruz. Bakın sonuncu da yapmamız gereken, bakın her trabzanın tepesine battım, sık iğne yaptım. Battım, sık iğne yaptım. Battım, sık iğne yaptım. Bunu yaparak motifimizi tamamlamış, bitirmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, motifimizin, tüm motifimizin yapılışı bu şekilde. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Beni izlerken videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Desteğinizi bekliyorum.